Eğer yatırım yapıyorsan bu videoyu izlemek senin için bir dönüm noktası olabilir. Çünkü bugün sana öyle bir sistemden bahsedeceğim ki yıllardır ekonomiyi anlamaya çalışan insanların gözden kaçırdığı ama aslında yatırımın en derin sırlarından bahsedeceğiz bugün sizlere. İster hisse senedi al, ister kripto para tut, ister altın, ister gümüş, yatırım yapıyorsan bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlemelisin. Çünkü bu videoyu sonuna kadar izlersen bundan sonra yaptığın her yatırım çok daha bilinçli olacak. Çünkü bugün iş döngüleri ve likiditeyi konuşacağız. Ama sakın sıkıcı bir ekonomi dersi gibi düşünme. Bu videoyu izledikten sonra piyasaya bakış açın tamamen değişecek. Şimdi sana basit bir soruyla başlayalım. Neden bazı yıllar piyasalar coşar, herkes para kazanır ama bazı yıllarda da piyasalarda herkes böyle içe doğru kapanır. Artık hani biraz daha tasarruf dönemine girer. İşte bunun arkasında gizli ama çok net bir gerçek var. Ekonomi dediğimiz şey döngülerle çalışır. Ve bu döngüleri yöneten iki temel güç vardır. Birincisi iş döngüleri. İkincisi likidite. Şimdi dönüp bana iş döngüleri de neymiş diye sorabilirsin. Çünkü likiditeyi yatırım yapan birçok kişi duymuştur. Tam anlamını bilmiyor da olsanız mutlaka likidite kelimesini duymuşsunuzdur. Fakat bu iş döngüleri de nedir? Çok basit haliyle anlatacağım. Ekonomide işler iyi gidiyorsa, yani üretim artıyorsa, insanlar harcıyor, firmalar yeni yatırımlar yapıyorsa bu döngünün büyüme evresindeyiz demektir. Ama işler yavaşladığında, yatırımlar ertelendiğinde, insanlar tasarrufa döndüğünde döngü artık daralma evresine girmiştir. Ve bu döngüler ortalama 4 yıl sürüyor. Zannetmeyin ki bu Türkiye'ye özel bir durum. Bu sadece Türkiye'ye özel bir durum değil. Aynı zamanda bu Amerika'da da Avrupa devletlerinde de bütün dünyada hemen hemen aynı sistem işler. Peki bu döngüleri kim tetikliyor? İşte o noktada da likidite devreye giriyor. Likidite dediğimiz şey piyasadaki para miktarı. Bu işin kalbi. Paranın bollaştığı dönemlerde ekonomiler canlanır. Piyasaya giren her bir birim para zincirleme etkiyle varlık fiyatlarını yukarıya iter. Ev fiyatları artar, hisseler yükselir, Bitcoin coşar. Ama paranın çekildiği dönemlerde her şey tamamen tersine döner. Biliyorsunuz ki 2000'li yılların başlarında bir ekonomik kriz vardı. Buradan 2000-2004'e kadar ekonomik kriz devam etti. 2004'ten 2008'e kadar biraz bolluk dönemi yaşadık. 2008'de tekrardan bir kriz yaşandı. Bu şekilde devam ederek Covid dönemine kadar geldik. Covid döneminde para muslukları tekrardan açıldı. Borsalar coştu gitti. Şu anda da aynı döngü içerisindeyiz. Henüz döngüler bitmedi. Sadece yeniden başlıyor. Ve bu döngülerin farkında olan ve önceden okuyan yatırımcılar çok avantajlı oluyor. Diğerleri de hala haberleri yorumlarken o çoktan pozisyonunu, yani döngüleri okuyabilenler çoktan pozisyonunu almış oluyorlar. Bak dostum, bu işin püf noktasını veriyorum. Her ay açıklanan ISM verisi diye bir veri var. Amerika'da büyük üreticilere, satın almacılara sorulan bir anket gibi düşünebilirsin bu ISM verilerini. ISM verisi dediğimiz şey, ISM verisi 50'nin üzerindeyse ekonomi büyüyor, 50'nin altındaysa daralma yönüne gidiyor. Ama sadece bu da yeterli değil. Asıl önemli olan bu verinin nereye doğru hareket ettiği. Yani 48'den 49'a doğru mu çıkıyor, 47'ye doğru mu iniyor? Ya da 52'den 51'e doğru mu iniyor, yoksa 53'e doğru mu çıkıyor? Tıpkı bir teknisyen gibi verilere bakarsın ve yönünü tahmin edersin. Tamam dersin, işte trend yukarıya doğru gidiyor veyahut da işte tamam trend aşağıya doğru gidiyor tahmin edersin. Bunu bu verilerden görebilirsin. Trendin yukarıya doğru gittiğini fark ettiğin anda piyasa Bunu satın almaya başlar. Nasdaq önden koşar. Bitcoin'de kıpırdanmalar yaşanır. Emtialar coşar, tepki verir. Yani bu ISM verisi dediğimiz şey adeta piyasaların nabzıdır. Çünkü buradaki varlıkların sınıflarına dair öncü sinyalleri yakalamak çok mümkün değildir. Ben her ay ISM verilerini satır satır okuyorum ki yapacağım yatırımlarda bana öncü bir rehber olsun. Peki sadece ISM verisi yetiyor mu? Tabii ki de hayır. İşin daha demin bahsettiğimiz ikinci ayağı var. Likidite. Global likiditeyi ölçen bazı endeksler var. Mesela GMI'nin hazırladığı total likidite endeksleri var. Bu veriler de bize şunu gösteriyor. 2008 krizinden beri, dünya kriziydi biliyorsunuz ki, 2008 krizinden beri dünyada her yıl ortalama %10 para basılıyor. Evet, yanlış duymadın abi, %10 her yıl para basılıyor. Bu da demek oluyor ki sabit duran hiçbir şey değerini korumuyor. Her zaman değersizleşmeye devam ediyor. Altın, güvenli liman dediğimiz bile bu likidite artışına karşılık çok da dirençli duramıyor. O bile gerekli olduğu değeri koruyamıyor. Ama Bitcoin gibi, Nasdaq gibi teknoloji ağırlıklı enstrümanlar bu döngülerde çok daha iyi performans gösteriyor. Çünkü sistemdeki para büyüme vaadi olan yerlere akıyor. Likidite varsa fiyat artışı kaçınılmaz oluyor. Tabii ki de her zaman olduğu gibi en önemli olan likidite ne zaman artacak, bunu önceden sezmek çok değerli. Bak, bu bahsettiğim döngüler öyle çok basit şeyler değil. Devletler ekonomiyi büyütemeyince tek çareleri para basmak oluyor. Çünkü ne nüfus artıyor ne de verimlilik artıyor. Dünyanın tamamı aynı yöne doğru gidiyor. Amerika'da dahi çalışan nüfusu gitgide azalıyor. Yeni gençlik, yeni nesil daha az çocuk yapıyor. Evlenme yaşları geçleşti artık. İnsanlar geç evleniyor. Veya çalışma hayatına çok daha geç başlıyorlar. Bu da üretkenliğin düşmesi demek oluyor. Peki üretkenlik düşünce ne oluyor? Yani o zaman ne oluyor? Devletler borçlanıyor. Yani büyüme artık borçla geliyor. Ve bu borçlar 4 yıllık vadelerle döngüselleşiyor. Yani 4 yıllık döngülerle döngüselleşiyor. İşte bu yüzden her 4 yılda bir büyük ekonomik döngüler yaşıyoruz. Şirketler devlet tahvillerini destekliyor. Yeni paralar piyasaya giriyor ve varlık fiyatları biraz daha yükseliyor. İşte biz de tam bu döngünün başlarındayız şu anda. 2022, 2023, 2024'ü düşüş yılı olarak varsayabiliriz. 2025 ve 2026 yılları da büyüme ve yükseliş dönemi olacak gibi duruyor. Peki biz yatırımcı olarak ne yapacağız? Öncelikle yapacağımız şey ISM bakalım yukarıya doğru kıvırıyor mu? Likiditemiz artıyor mu? Bu iki sinyal varsa eğer ki oyuna dahil olacağız. Döngüsel sektörlerde otomotiv, sanayi, tüketim ürünleri büyüme dönemlerinde iyidir. Daha böyle defansif sektörlerde gıda, sağlık gibi temel ihtiyaçların olduğu sektörler. Kriz dönemlerinde daha korumacı davranırlar, koruma sağlarlar. Kripto paralar ve teknoloji hisseleri gibi böyle hani biraz daha riskli varlıklar likiditeye en hızlı tepki veren varlıklardır. Bu yüzden döngünün başında bu tür varlıklar çok daha hızlı tepki verir. Bakın Bitcoin'den bunu görebiliyoruz. Veyahut da Nasdaq'a bakın. ISM henüz net bir veri vermeden bile kafayı yukarıya kaldırdı. Çünkü Wall Street zaten bu verilerin tamamını satır aralarından böyle cımbızla alıyor abi. Biz de bunu yapabiliriz. Şimdi bir grafik hayal et. ISM yukarıya doğru kıvırmış. Likidite trendi artışta. Amerika ekonomisi büyümeye hazırlanıyor.
Bu ne demek biliyor musun? Tüm varlık fiyatları da yepyeni bir rally başlayacak. Tabii ki de bu fırsat sonsuz değil. 2025 ve 2026 yılı büyüme yılı olarak öngörüyorum. Hatta 2026'nın ilk yarısı maksimum. Bu döngü sıkılaşmasından sonra da 2026 ortasına kadar bu döngü dönecektir. Tabii bu süreçten sonra da tekrar bir sıkışma evresine gireceğiz. Yani bu yıl önümüzde kalan bir yılı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Aksi halde sen hala ekonomi kötü, faiz yüksek deyip böyle kenarda beklersin abi. Fırsat treni kaçırmış olursun. Piyasa haberleri değil döngüleri satın alır arkadaşlar. Bu sistemin en büyük sırrı şu. Varlık fiyatları sadece olayları değil, arkasındaki para akışını belirler. Sen de yatırım kararlarını bu bilinçle alırsan artık başkalarının yaptığı hatalardan etkilenmezsin. Çünkü sen artık ne olduğuna değil neden olduğuna da bakıyorsun. Bu da seni ortalama bir yatırımcıdan ayıran şey oluyor. Şimdi senden bir ricam var. Bu videoyu otur tekrardan izle. Notlar al. Kendine şu soruyu sor. Ben bu döngüde ne yapacağım, ne yapıyorum? Kenarda mı bekliyorum yoksa stratejik mi ilerliyorum? Artık sen de biliyorsun. Piyasalar gürültülüdür. Ama iş döngülerini ve likiditeyi anlayan birisi için bu gürültü sadece fondur. Sen artık fonu değil müziği duyuyorsun. Abone olmayı, desteklemeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Tek tek okuyup kalp koyuyorum dostlarım.